Merhabalar dostlar, yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşe on bir sayılı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Ne halka arz var ne bedelli bedellisiz sermaye artırma arkadaşlar, ama dört şirketin hisselerinde arkadaşlar neler dönmüş neler diye bakalım. Bakın ne diyor? Ersu Meyve Gıda Sanayi A Ş pay piyasasından gerçekleşen işlemle ilgili olarak yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir. Sezer Bayraktar'a bir milyon iki yüz seksen iki bin lira arkadaşlar. Hasbi Sekmen'e de elli bir bin iki yüz otuz altı lira. Ersu pay piyasası hakkında sosyal medyada yapılan paylaşımlar ve Ersu pay piyasasında gerçekleşen işlemlerden dolayı arkadaşlar piyasa bozucu eylemler tebliğinin altıncı maddesinin birinci fıkrası gereğince para cezası kesilmiş Ersu. İkinci hissemize baktığımız zaman Yayla Enerji Üretim A Ş arkadaşlar. Burada da yine Muhammed Ali Dalkıran üç milyon dokuz yüz bin, Ali Kozak bir milyon dört yüz altmış üç bin, Sezer Bayraktar'da bir milyon iki yüz seksen iki bin arkadaşlar neymiş? Piyasa özü, bozucu eylemler tebliğinin altıncı maddesinin birinci fıkrasına göre ceza kesilmiş. Sebep de şu: pay piyasası hakkında sosyal medyada yapılan paylaşımlar ve yayla pay piyasasında gerçekleşen işlemlerden dolayı. Ve gelelim arkadaşlar Oylum Sanayi yatırımlara, maşallah arkadaşlar herkes bir şey yapmış gibi gözüküyor. Ee, baktığımız zaman yine Sezer Bayraktar başrolde arkadaşlar, bir öncekinde yine vardı. Şurada Ersu Yayla'da da vardı arkadaşlar. Bunun dışında bakalım Ali Kozak var mı? Ali Kozak şu anda gördüğüm kadarıyla yok. Alt tabloda var mı? Ali Kozak yok arkadaşlar. Şimdi olay ne hemen bakalım şöyle. Ee, yine Oylum pay piyasası hakkında sosyal medyada yapılan paylaşımlar ve Oylum pay piyasasında yapılan gerçekleşen işlemlerden dolayı yine piyasa bozucu eylemler tebliğinin altıncı maddesinin birinci fıkrasına göre arkadaşlar Sezer Bayraktar'a bir milyon iki yüz seksen bin yine bir ceza kesmiş. Yukarıdaki de kaçtı arkadaşlar? bir milyon iki yüz seksen iki bin. Arkadaşım maaşı iki buçuk milyon liralık bir cezası var. Ahmet Doğan'a baktığımız zaman Ahmet Doğan yedi milyon lira arkadaşlar, maşallah diyelim. Haluk Kart beş milyon dokuz yüz bin, Şeyhmuz Gültekin üç milyon altmış bin, Sinan Çatal iki milyon üç yüz, Orhan Asar bir buçuk milyon arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş aşağı gidiyor. İçindeki en günahsız gördüğümüz kadarıyla Suat Çelik'e Gökhan Mülayim, günahsızdan kastım arkadaşlar para cezası anlamında. En küçük de bunlara elli bir bin lira para kesmişler. Oylum'da arkadaşlar yaptığı iş ve işlemlerden dolayı, sosyal medya paylaşımlarından dolayı. Bunun dışında Euro Yatırım Holding'de arkadaşlar yönetimle ilgili sıkıntılar var anladığımız kadarıyla. Euro Yatırım arkadaşlar kendisine ceza kesilmiş üç milyon artı iki yüz kırk altı bin altı üç milyon daha sekiz yüz yetmiş bin pardon arkadaşlar kesmişler. Euro Yatırım Holding A Ş. Osman Demirci ile Sevinç Bozkurt da arkadaşlar baktığımız zaman biri yönet, bağımsız yönetim kurulu üyeliğinin ikisini de kaybetmesine rağmen hala bırakmamışlar koltuğu anladığımız kadarıyla. Birisi yaklaşık olarak altı yıl boyunca arkadaşlar e, oturmuş bu koltuğa. Bakın altı yıl boyunca ne soran var ne arayan. Adamın yirmi dört on iki iki bin on dokuz tarihi itibariyle bağımsız yönetim kurulu üyeliği bitmiş arkadaşlar. iki bin yirmi dörde kadar pardon beş yıldır arkadaşlar koltuktan kolay kolay kalkmış gibi gözükmüyor. Sevinç Bozkurt arkadaşlar dört yıldır koltuktan kalkmamış gözüküyor. Ama iki yüz kırk altı bin liralık böyle göstermelik veya işte en azından mevzuata uygun bir ceza kesilmiş gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.